Bu ortaklığı bizle beraber beceremeyen Kemerburgazlılara, Eyüplülere, Alibeyköylülere de anlatalım. Onlar da her cumartesi günü, her pazar günü burada ne gün bu toplantı yapılacaksa burada olsun, bu protesto eylemi dağ gibi büyüyüp bütün Türkiye'yi sarsın. Şuradaki kalabalığı önemsememezlik etmeyin. Dünyanın her yerinde böyledir bu. Buradan başlatılan bir hareket Ankara'daki bu vahşi rant zihniyetini yerle bir edebilir. Onun için ben buradaki toplanmayı, buradaki toparlanmayı, burada demokratik hak arayışını çok önemli görüyorum. Ve bunu bugün başlattığınız gibi de devam ettirin. Ancak sizlere de şunu söylemek istiyorum. Türkiye çok zor günlere gidiyor. Kemerburgaz'ı bundan ayırt ederek düşünemezsiniz. Sayın İsmail Kavuncu gökten zembille inmedi. Eyüp'le, Alibeyköy'le, Kemerburgaz'la hiçbir alakası ve ilgisi yoktu. Sadece Eyüp'e gezmek için gelmişti. Kendi ifadeleriydi bunlar. Ama Eyüp halkı demokratik tercihini İsmail Kavuncu'dan yana kullandı ve onu belediye başkanı yaptı. İşte sonuç bu. Onun için önümüzde gelecek olan seçimleri, hem yerel seçimleri hem genel seçimleri çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ve işin sadece siyasi partilere bırakılmaması lazım. Halkın kendi toprağına, kendi yeşiline, kendi spor tesisine, kendi çoluğunun çocuğunun geleceğine mutlak şekilde sahip çıkması lazım. Sizlere de ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin en üst yönetim kurulunun üyesiyim. Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli ile birlikte beraber çalışıyorum. Ve size bir konuda söz vermek istiyorum. Bunlar buraya 8 değil 80 kat dikerlerse diksinler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarında ilk taşı, ilk kazmayı burayı yıkmak üzere biz vuracağız. Bunların taarruzlara da dur diyeceğiz. Kimse bizim önümüze efendim yasal engel oluşur, hak oluşur, işte imar planını buna göre yaptılar, tapusunu verdiler demek. Bugün nasıl yasal zemin, yasal kılıf hazırlanmışsa bu iktidarın düşürülmesinden sonra, halk tarafından düşürülmesinden sonra bu halk